Tarım Günlüğü'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine buzağlarımızla beraberiz. Bugün buzağlarımıza daha önceki videomda bahsetmiştim. İshal olmuşlar. Nasıl ishal tedavisinde hangi ilacı kullandık ondan bahsedeceğim ya da hangi ilaçları kullanmamız gerekiyor bazı problemler karşısında onlardan bahsedeceğim biraz. Buzağlarımız daha önceki videomuzda süt emiyorlardı. Şu an şimdi en büyüğü 4 aylık falan oldu. En küçüğü 3 aylık. Sütten kestik yaklaşık 3 hafta önce. Şu anda saman balyası, yonca ve buzağı büyütme yem veriyoruz. Bunları nasıl verdiğimizden bahsedeceğim biraz. Bu daha önceki videomda da gösterdiğim gibi garip. İşlerinde en büyükleri bu. Bu da simentalimiz. Bunlar da daha çok göz kenarlarının beyaz olanlar da gündüzleri aşırı sıcak ve sinekten dolayı gözlerde yaşarma oluyor. Onlar da hangi ilaçları kullandık onları bahsedeceğim. Şimdi ilaçları göstereyim. Bu şekilde Opticlox arkadaşlar, hayvanların gözü yaşarmasına. Çoğu kişi diyor ki hayvanlarımın gözü yaşardı, ne yapmam lazım? Kimi diyor ki ayran sür, kimi diyor ki camı iyisinden toz haline getir onu üfle gözüne. Yok değişik değişik şeyler yani. Bir insan kendi gözü acırsa öyle şeyler yapar mı? Direkt doktora gider değil mi? Hayvanlar da o şekilde. Yani bu şekilde kremle böyle göz yaşarmaları, göze beyazlık oluşumunun önüne geçilebilir. Dediğim gibi bu simentelde çok yoğun bir şekilde göz yaşarması var. Buna uyguluyoruz bu kremi. Göz çevresi beyaz olanlarda çokça göz yaşarması mevcut. Arkadaşlar daha önceki videomda hayvanlarım, buzağlarımız aynı yine buzağlarımız ishal olmuştu. Bayağı bir sıkıntı çekmiştik ishalden dolayı. O zaman virüsten dolayı şehir merkezine inmemiz biraz sıkıntılıydı. Onda bir gittiğimizde yine bu Cesamolin aldık. Bu Cesamolin bu şekilde içinde 10 mu 12 tane mi ne çıkıyor arkadaşlar. Bayağı hoşumuza gitti. Bunun avantajı bir de şu şekilde. Sütün içine biberonun içine karıştırıp öyle de verebilirsiniz buzağlara. Yani sadece suyla karıştırıp direkt ayrıyeten vermenize gerek yok. Sütle de verebilirsiniz. Bu da böyle bayağı hoşumuza giden bir ilaç Cesamolin. Şimdi 2 paket aldım. Öncekinden akıllandık. Şimdi yedekte duruyor şimdi. Bir de Rovita Rota Corona arkadaşlar. Bu da Royal ilacın. Daha önceki videomda bahsetmiştim. O zaman bitmişti, elimizde alamamıştık demiştim. Ondan da aldık yine. Bunda ishal tedavisinde kullanıyoruz. Dediğim gibi korona virüsüne karşı, korona ishal virüsüne karşı kullanıyoruz bu ilacı da. Royal ilacın daha önceki videolarımda da göstermiştim. Bunun ilk doğduğunda newborn var. Onu kullanıyoruz. Bu da işte bunu ishal olduğunda bir ya da iki defa sıktık mıydı bunların ağzına direkt ishali hemen kesiyor. Hiçbir şey kalmadan. Bir de ayrıyeten arkadaşlar buzağlarda, böyle küçük buzağlarda bit problemi çokça Oluyor yani, böyle gözle dikkatli bakmadıktan sonra hiçbir şekilde fark edemeyiz ama buzağının böyle tüyü nasıl diyeyim böyle kötü, karışık bir şekilde belirtisi olabilir ya da hiç fark edemeyebiliriz. Bunu ancak böyle yakından böyle buzağının derisine, sırtına yakından bakarak ancak farkına varabiliriz. Dediğim gibi bu şu ala buzağımızda bit problemiyle karşılaştık. Yani baktığımızda böyle küçük küçük minicik, yani pire gibi, pireden de daha küçük derisinde böyle, yani yakından bakmadığımız sürece göremeyiz. Onunla da yine bunu ineklerde kullandığımız batik dökme çözeltiyi kullanarak hayvan başı 10 gram mıydı 5 gram mıydı tam hatırlayamayacağım. Onu dökerek bitle de mücadelemizde başarılı olduk. Yani bu bit de bayağı bir sorun. Geç farkına varsa buzağlarda ilerleyen dönemlerde çok karşımıza çıkacak büyük problemlere de sebep olabilir. Mesela süt veriminde düşüm, et veriminde düşüm yönünden bayağı bir zararı olur. Buzağlarımız da gayet bu şekilde arkadaşlar. Güzel gelişimlerine devam ediyorlar burada açık bir şekilde. Şimdi eldivenimizi giyelim ve buzağlarımızı yemleyelim. Buzağlarımıza ilk olarak yemlerini döküyorum. Bu yemlerini de önce Reva'nın buzağı büyütmesini kullanıyorduk. Şimdi CP'ye geçtik. CP'yi gayet güzel severek tüketiyorlar. Bu Reva'da biraz az yiyip hemen yonca döküyordum. Yoncaya geçiyorlardı yemi bitirmeden. Şimdi CP biraz kendimizi çiğnettirmeden, yani böyle yavaş davranırsak ayağımızı ezme ihtimalleri yüksek. Ben nasıl çıkacağım buradan? Dur. Garip. Dediğim gibi arkadaşlar bayağı severek tüketiyorlar CP'nin buzağı büyütme yemini. Daha bundan önce işte dediğim gibi Reva kullanıyorduk. Reva'nın buzağı büyütmesini. Onu biraz yedikten sonra hemen yonca döküyordum yan taraftaki oluğa. Direkt hemen ona geçiyorlardı. Burayı buzağı yemini hiç bitirmeden ona geçiyorlardı. CP yaklaşık 3-4 gün oldu. Bayağı güzel tüketiyorlar bunu. Yoncayı sade verince ishal olmaya başladılar arkadaşlar buzağlarımız. Onda bayağı günlük bir balyayı rahatlıkla tüketiyorlardı. Bunun önüne geçmek için de böyle yoncanın altına biraz saman döküyorum ve ishalin önüne geçiyoruz. Yani yonca bayağı faydalı işte, böyle çok verince de zararı oluyor. Bunu önlemek için de böyle biraz saman olmazsa olmaz. Bunun üstünde de yonca dökeceğim şimdi. Böyle çuvallara koyuyorum hepsini birden dökmediğim için burada dağılıp boşa gitmesin diye ipini kesmiştim daha önce.
Günlük bir balyayı rahatlıkla tüketiyorlar. Fazla da tüketiyorlar da biz vermiyoruz yine ishal olup hastalanmasınlar diye. Şimdi birazdan gelmeye başlarlar yoncaya. Nasıl bir şeyse buzağlar çok bayılıyor. İçeride küçük buzağlarımız var. Onlara da buzağı yemini döküyoruz önüne. Buzağı yemini yemiyorlar. Yonca yiyorlar. O da ishal oluyor. Onlara da pek vermiyorum yoncayı açıkçası. <clears throat> Bir de bu yoncanın tozu var böyle. <coughs> Evet, gayet güzel bir şekilde yiyorlar. Dediğim gibi daha önceki revada hiç böyle yemiyorlardı. Hemen yoncayı döker dökmez yoncaya hücum ediyorlardı. Şimdi damızlık düvelerimiz var burada. 8 aylıklar bunlar da. Bunları da yemleyelim. İşte bunlar da küpelemesi bayağı geç oldu. Şunu da 8 aylık buzağlar ama 3 aylık olarak gözüküyor. Bayağı küpe takmaya çok geç geldiler virüsten dolayı. Yine suçlu biz olduk. Virüsten dolayı geç gelen ilçe tarımın elemanları. Eğer 8 aylık 7 aylık bu küpe takarsak dediler, ikisinin toplam 1000 liraya yakın ceza ödersiniz dediler. Yani bizim suçumuz değil ama işte onların kendi şeylerinden dolayı biz mağdur olduk burada. Ama yine de küpemiz takıldı, şükürler olsun. Evet. Hemen yoncaya hücum ediyorlar. Bu düvelere yonca vermiyorum. Düvelere yaptığımız ot kamış balyası var. Ot balyası diyeyim yani. Ondan veriyoruz. Yonca vermiyoruz. Bunlar da yaklaşık günlük 1 kilo, 1,5 kilo kadar. Yok, 2 kilo pardon. Bu iki düveye, düve başı günlük 2 kiloya yakın süt yemiyle arpa ezmesi karışımı yiyorlar.
Buzağlar ise günlük 1 kilo, 1 kilo 200 gram falan buzağı büyütme yemi yiyorlar. Evet. Sadece limuzin kaldı. O da bayağı gelişimi çok güzel. Diğer hepsi yoncaya geçtiler. Bakalım yem var mı? Çok az bir şey kalmış. Bu limuzin sağ olsun arkadan bunları topluyor. Düvelere verdiğimiz yem bu. Arpayla süt yemi karışımı. Buzağlarını karıştırmıyoruz. 7 aylık olana, 6-7 aylık olana kadar kendi rasyonumuz var. Onlar besi olanlara onlara geçeceğiz. Düve olanlara süt yemiyle devam edeceğiz. O kendi besi rasyonumuzu daha doğrusu yaptırmıştık birine. Diğer videolarımdan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu ikisi burada böyle yiyor. Bunlar da burada. Yine elimizin aç boğazlılık yapıp yemlerin hepsini <laughs> bitirmeye çalışıyor. Gayet güzel bir şekilde büyüyorlar buzağlar yoncayla. Tabi bunlara saman verseydik böyle bu kadar gelişirler miydi? Orası tabi düşündürür tabi. Muallak yani bu kadar gelişeceklerini hiç tahmin etmiyorum. Gelişimleri falan gayet güzel. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Böyle yine bir buzağlı videomuz oldu. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.